Abi, abi vallahi billahi abi. Pişman abi. Ananı. Ya arkadaşlarım da öldü. Merhaba Türkiye. Merhaba. Kedi, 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 kedi. Ya siz nasıl saklandınız? O, o katilin arabayı nerede o bizim amca, amcasıymış. Zaten ee, ben şey ee, ne ee, e, evimize geliyor musun? Annem baba kızmasın da. Kızmasın. Niye böyle dedin ama neyse tamam gidelim. Bu arada arkadaşlar yılbaşı videosu verdik ve beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ab abone olursanız vallahi onu ölürsün.